Değerli izleyiciler, Ankara Üniversitesi Online Tanıtım Günlerine hoş geldiniz. Bu bölümde hep birlikte Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini tanıyacağız. Konuğumuz Diş Hekimliği Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Sayın Gürkan Gür. Gürkan Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Hocam, daha önceki yıllarda biz tanıtımlarımızı birebir yapıyorduk ama bu yıl koronavirüs salgını dolayısıyla Diş Hekimliği Fakültemizi de online tanıtım günleri kapsamında bir arada yine öğrencilerimize tanıtacağız. İki öğrencimiz var yine karşımızda şu an bizlerle birlikte. Onlara da bir merhaba diyelim ve sonrasında başlayacağız.
Merhaba sevgili Çağrı, sevgili Şeyma.
Evet,
Yayınımıza hoş geldiniz.
değerli izleyicilerimiz, şu an Öncü Koleji öğrencisi Şeyma Koşal ve Arya Anadolu Lisesi öğrencisi Çağrı Daldal bizimle birlikte. Öncelikle Şeyma'ya hoş geldin diyoruz. Hoş geldin Şeyma.
Hoş bulduk. Yayınınıza bizi kabul ettiğiniz için size teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir olanak sağladığınız için.
Teşekkür ederiz. Sağ ol Şeyma.
Biz de teşekkür ederiz. Arya Anadolu Lisesi'nden Çağrı Daldal da bizimle birlikte. Çağrı, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de aynı şekilde teşekkür ediyorum böyle bir yayına bizi kabul ettiğiniz için.
Biz de sizlere teşekkür ederiz. Sizleri biraz bekleteceğiz. Zira Diş Hekimliği Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Sayın Gürkan Gür hocamız, Türkiye Cumhuriyeti'nin en köklü üniversitesi olan Ankara Üniversitesi'nin yine en köklü ve Türkiye çapında da çok üst sıralarda olan Diş Hekimliği Fakültesini tanıtacak. Hocam, söz şimdi sizde.
Çok teşekkür ediyorum Hayri. Sevgili öğrenciler, Cumhuriyetimizin ilk üniversitesi olan ve Ulu Önder Atatürk'ün bizzat kuruluş emrini verdiği Ankara Üniversitesi'nin gene Cumhuriyetimizin ilk fakültelerinin, diş hekimliği fakültelerinden biri olan Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin tanıtım günlerine hoş geldiniz. Sizlere tanıtımla ilgili slide gösterilerini şimdi sunacağım. Evet, Diş Hekimliği Fakültemizin vizyonu, katılımcılığı ve takım çalışmasını benimseyen, nitelikli araştırmalara ağırlık veren, eğitim ve öğretim kalitesine asla ödün vermeyen, etik değerlere bağlı ve marka değerini koruyan bir fakülte olmaktır. Misyonumuz ise Cumhuriyet'in ilk üniversitesi olan Ankara Üniversitesi'nin misyonuna uygun olarak evrensel değerler ışığında ülkemizin ve insanlığın ihtiyaç duyduğu bilgi, beceri ve yeteneklerle donatılmış, Cumhuriyet'in temel ilkelerine yürekten bağlı, Atatürk ilke ve inkılapları ışığında akılcı, sorgulayan, hoşgörülü, yenilikçi ve yaratıcı, topluma karşı sevgi ve sorumluluk duygularına sahip, üstün nitelikli diş hekimleri yetiştirmektir.
Fakültemizin tarihçesine kısaca göz atacak olursak 1963 yılında kurulan, yüksekokul olarak kurulan okulumuz 1973 yılında fakülte bünyesine kavuşmuştur. Türkiye'de ilklerin yaşandığı bir fakülte olan fakültemizde bugüne kadar çeşitli ilklerle ilgili size bir sunum yapmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi temel tıp eğitimini bünyesinde barındıran ilk fakülte Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'dir. Gene 1967 yılında daha yüksek okulken 10 yataklı bir çene cerrahi servisi açarak diş hekimliğindeki ilk yataklı servisi fakültemiz oluşturmuştur. Gene 1983 yılında genel ameliyathane ve 20 yataklı servis bölümü açarak Türkiye'nin ilk diş hastanesini Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi kurmuştur. 1983 yılında gezici diş hekimliği ağız ve diş sağlığı hizmetlerini halkın ayağına götürerek yerinde tedavi uygulamasını gene Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi başlatmıştır. Gene geçen yıl dental anestezi simülasyon laboratuvarını hizmete sokarak öğrencilerimize çağdaş eğitim vermenin de yolunu Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi açmıştır. 1963 yılında bir profesör, 11 asistanla başladığımız öğrenim serüveninde bugün 62 tane profesör, 14 doçent, 2 tane doktor öğretim üyesi, 8 tane öğretim görevlisi ve 112 araştırma görevlisi dalında uzman, güçlü akademik kadrosuyla eğitim vermekteyiz. Eğitim ve öğretim faaliyetlerimizde, fakültemizde diş hekimliği programı 5 yıllıktır. Bu 5 yıllık diş hekimliği programının ilk 3 yılı preklinik eğitimine, son 2 yılı ise klinik eğitimini kapsamaktadır. Fakültemizin bünyesinde yer alan diş hastanemizde 8 tane ana bilim dalımızda ayaktan tedavi, pedodonti ana bilim dalımızda sedasyon ünitesiyle, ağız diş çene cerrahisi ana bilim dalımızda ki genel ameliyathane ve yatak servisimizde ise yatan hasta hizmeti vermekte ve böylece kamu hizmeti görevinde diş hekimliği fakültemiz yerine getirmektedir. Diş Hekimliği Fakültesinde birinci sınıfta beyaz önlük giyerek hekimlik hayatına ilk adımlarını atan öğrencilerimiz 5. sınıfın sonunda yaptığımız mezuniyet töreni ve yemin andıyla diplomalarını alarak yetkin diş hekimleri olarak fakültemizden mezun olmaktadırlar. 1963 yılında 21 öğrenciyle başladığımız eğitimimize şu anda toplam 393.981 diş hekimi ve 796 uzman diş hekimi mezun etmiştir. Fakültemizde halen 1050 öğrenci eğitim görmekte olup bu öğrencilerin toplam 114 kişisi çeşitli ülkelerden gelen yabancı öğrencilerden oluşmaktadır. Ve bu anlamda Türkiye'nin en fazla öğrenci alan diş hekimliği fakültesi olarak faaliyetimize devam etmekteyiz.
Siz öğrencilerimizin ve öğretim üyelerinin katılımıyla uluslararası birçok projeye imza atan fakültemizde bu projeler halen devam etmekte ve uluslararası pek çok yerde Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin bayrağını dalgalandırmaktadır. Aynı zamanda gene öğrencilerimiz ve öğretim üyelerimizle birlikte pek çok sosyal sorumluluk projelerine imza atmıştır fakültemiz ve sosyal sorumluluk projelerinde her yıl faaliyetlerine devam etmektedir. Aynı zamanda uluslararası araştırma kapsamında Erasmus hareketliliği bünyesinde pek çok öğrencimiz yurt dışında eğitim görmektedir. Erasmus kapsamında İtalya Padova Üniversitesi ve Hırvatistan Zagreb Üniversitesi ile Erasmus Sıra Hareketliliği kapsamında ise Belçika Röhm Üniversitesi, Fransa Strasbourg Üniversitesi ve Macaristan Semmelweis Üniversitesi ile anlaşmalarımız devam etmekte olup öğrencilerimiz bu üniversitelerde eğitimlerine devam edebilmektedir. Ankara, Türkiye'deki 10 araştırma üniversitesinden biri olan Ankara Üniversitemizin misyonuna uygun olarak kendi fakültemizde de yalnız fakültemiz öğretim üyelerine ya da araştırma görevlilerine değil, tüm diş hekimliği fakültesindeki araştırıcılara hizmet veren çok geniş kapsamlı büyük bir merkezi araştırma laboratuvarımız bulunmaktadır. Gene dijital diş hekimliği alanında Türkiye'nin öncü diş hekimliği fakültelerinden biri olan diş hekimliği fakültemizde bu alanda pek çok cihazımız olup dijital diş hekimliği alanında da hastalarımıza ve aynı zamanda araştırmacılara çeşitli hizmetler vermekteyiz. Fakültemizde aynı zamanda mikro CT ve ultrason cihazı ile ileri görüntüleme tekniklerine de sahibiz ve hastalarımıza bu anlamda teknolojinin son imkanlarıyla eğitim vermekteyiz. İçinde 10 bine yakın yazılı eser bulunan ve aynı anda 60 öğrencinin yararlanabileceği okuma salonu olan çok geniş bir kütüphaneye sahibiz. Kütüphanemize basılı yayınları slaytta görmektesiniz. Kültür ve spor faaliyetleri üniversitemizin Sağlık Kültür Spor Dairesi'ne bağlı pek çok sayıda öğrenci kulüplerinin yanı sıra bizim kendi fakültemizde de 1993 yılından beri kesintisiz olarak hizmetlerini götüren Diş Hekimliği Fakültesi tiyatro topluluğumuz bulunmaktadır. Tiyatro topluluğumuz her sene bir oyunu sahneleyerek tüm Ankara Üniversitesi'ne göstermektedir. Eğer siz de dramaya karşı bir ilginiz varsa ve herhangi bir oyunda rol almak istiyorsanız Diş Hekimliği Fakültesi Tiyatro Topluluğu'nun kapıları sizlere açıktır. Aynı zamanda fakültemizde bulunan resim atölyesi öğrencilerin kullanımına açılmış olup her sene resim atölyesinde yapılan resimler bir sergiyle sergilenmektedir.
Aynı zamanda fakültemizin sinema kulübü geçen sene yapılan kısa film yarışmasında Yolcu adlı filmiyle üçüncü olmuştur. Kültür ve spor faaliyetlerinin yanı sıra spor faaliyetleri de fakültemiz ön sıralarda yer almaktadır. Her sene üniversitemizin düzenlediği oyunlarda fakültemiz çeşitli alanlarda bu oyunlarda yer almakta. 1913 yılında basketbolda birinci olduk. 1916 yılında da voleybolda ikinci olduk. Son söz olarak yeni fakülte binamızın inşaatı hızla devam etmektedir. 11 Mayıs 2016 yılında temelini attığımız yeni fakülte binamız 30 bin metrekare kapalı alanıyla Türkiye'nin en büyük diş hekimliği fakültesi olacaktır. Ümit ediyorum sizler de fakültemizin binası bittiği zaman bu binada eğitim görme ayrıcalığına sahip olacaksınız. Ben son söz olarak hem fakültemdeki öğretim üyeleri hem idari personel adına sizlerin hepinize hoş geldiniz diyorum. Sizlere bu alanda gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum. Şansınız açık olsun.
Gürkan Hocam, teşekkür ediyoruz bu güzel sunum için. Tabii ki diş hekimliği eğitimi oldukça zahmetli ve oldukça da önemli bir eğitim. Sağlık bilimleri alanında baktığımız zaman da genç arkadaşlarımız da diş hekimliği fakültesine girmek için büyük bir mücadele veriyorlar şu an. Elbette öğrencilerimiz hazırlar şu an, bizlerle birlikteler. Onlara bağlanacağız, bağlandık zaten, bekliyorlar ama evet şu an karşımızdalar, görebiliyoruz. Öncelikle Öncü Koleji öğrencisi Şeyma Koşal'a uzanıyoruz. Şeyma, tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hocamızın sunumunu dinledin.
Evet.
Öncelikle diş hekimliği ile ilgili hakkında herhalde bir şeyler oturmaya başladı senin de.
Evet.
Senin sorularınla başlayalım. İlk sorunu alalım istersen.
Evet, ben ilk sorumu soruyorum size. Okulunuz olarak yetenek sınavıyla öğrenci alıyor musunuz?
Diş Hekimliği Fakültesi yetenek sınavıyla öğrenci almıyor. Ancak alınan öğrencilerde, daha doğrusu diş hekimi olacak olan öğrencilerde bazı fiziki engellerin olmaması isteniyor. Sınav kılavuzunda bununla ilgili gerekli açıklamayı bulabileceksiniz. Ancak özel yetenek sınavıyla öğrenci almıyoruz.
Tabii YouTube hesabımız üzerinde soruları varsa değerli izleyicilerimizin onlar da sorularını sorabilirler.
Teşekkür ederim.
Diş hekimliği konusunda merak edilenleri. Biz hemen buradan Arya Anadolu Lisesi öğrencisi Çağrı Daldal'a uzanalım. Çağrı'nın ilk sorusunu alacağız. Evet Çağrı, sen de dinledin Sayın Dekanımızın sunumunu. İlk sorun nedir dekanımıza? Bu bilgiler ışığında.
Evet, ben de dinledim. Güzel bir slide gösterisiydi. Size ilk sorum, fakültenizin burs olanakları nelerdir?
Sevgili Çağrı, aslında bizim Ankara Üniversitesi'nin çok geniş burs olanakları var. Fakat buna ilave olarak da bizim fakültemizin kendi içimizde düzenlediğimiz bir burs programı da var. Her sene burs komisyonumuz 40 yeni öğrenciye burs vermekte, karşılıksız burs vermekte. Aynı zamanda fakültemizin dış paydaşlarından sağlanan burslarla da aşağı yukarı fakültemizde 200 öğrenciye burs olanağı sağlamaktayız.
Evet, tekrar Şeyma'ya gidiyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Şeyma, ikinci bir soru var mıdır sormak istediğin Sayın Dekanımıza?
Evet, evet. Onu da soracağım. Hangi puan türünden ve hangi dilimden öğrenci alıyorsunuz?
Biz sayısal puan türünden öğrenci alıyoruz. Geçen sene 13.000 civarında ki puan diliminden öğrenci aldık.
Hı hı.
Bu seneki durum bilmiyorum ama her sene 10.000 ila 13.000 arasındaki puan diliminden öğrenci almaktayız.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Şeyma'ya da teşekkür ediyoruz ve tekrar Çağrı. Çağrı, sorun var mıdır Sayın Dekanımıza?
İkinci sorum da fakültenizin İngilizce hazırlık programı var mı?
Fakültemizin kendine has İngilizce hazırlık programı yok. Ancak Ankara Üniversitemizin her sene öğrencilerine sunduğu İngilizce hazırlık programı var. Bu programa isteyen, dileyen öğrenciler kayıt oluyorlar ve bu programı bir sene boyunca takip ettikten sonra fakültemizdeki eğitim programına tekrar geri dönüyorlar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet ve tekrar Sayın Dekanımıza gelen sorulardan birini hemen soralım. Hocam, sağlık bilimleri alanında diş hekimliğinin yeri nedir diye bir soru gelmiş. Ne söylersiniz bu noktada?
Sağlık bilimleri alanında tabii tıp ve diş hekimliği ayrı bir yer almakta. Özellikle bu şu anla Covid-19'la ilgili olumsuzluklar yaşadığımız ülkemizde sağlık ordusunun ne kadar önemli olduğu, güçlü bir sağlık ordusuna sahip olan ülkelerin ne kadar şanslı olduğu ortaya çıkmıştır. Bu anlamda tabii hem Sağlık Bakanlığımız hem YÖK yani Yükseköğretim Kurumumuz hem de üniversitemiz çok ciddi anlamda çok başarı göstermişlerdi bu salgınla ilgili olarak. Salgında sadece tıp mezunu olan meslektaşlarımız değil, diş hekimi mezunu olan meslektaşlarımız da çok etkin rol oynamışlardır. Özellikle bu yapılan testlerde diş hekimleri ön planda yer almışlardır. Genel sağlık uygulaması çerçevesi içinde diş hekimi olan öğrencilerimiz eğer isterlerse diş hekimliği uzmanlık sınavına katılarak uzmanlık 8 dalda uzmanlıkta elde edebilmektedirler. Ayrıca mezun olan öğrencilerimiz direkt muayenehane açıp muayenehanesinde serbest diş hekimi olarak çalışabilirler.
Ya da mezun olan öğrencilerimiz Sağlık Bakanlığı'nın hastanelerine girip orada diş hekimi olarak ya da özel ağız diş sağlığı merkezlerine ya da özel hastanelere gidip diş hekimi olarak çalışabilirler. Bu anlamda çok geniş bir çalışma yelpazesine sahipler ve şu anda ülkemizde hala diş hekimi açığı mevcut. Dolayısıyla giren öğrenciler iş bulma anlamında çok şanslılar.
Evet hocam. Yine hocam böylesi süreçlerde işte koronavirüs salgını yaşıyoruz. Diş hekimliği eğitim alan sevgili genç arkadaşlarımız da bunlarla ilgili eğitimlerini tamamlarken, devam ederken ne tür çalışmalarla gerçekleştirebiliyorlar ve ne tür önlemler alınabiliyor diye buna benzer sorular da geliyor şu an.
Biz tabii Ankara Üniversitesi olarak refleks olarak çok hızlı hareket ettik ve bugüne kadar diş hekimliği eğitiminde hiç olmayan bir şey, yani online eğitim başlattık.
Evet. Evet.
Ve bu süreye de çok kısa bir sürede adapte olduk. Ve bunda da çok başarılı olduğumuza inanıyorum. Fakat diş hekimliği eğitimi yüz yüze yapılan örgün bir eğitimdir.
Evet.
Bunu da yadsımamak lazım. Çünkü bizim enstrümanımız insan ve tedavi edeceğimiz kesim de Türk halkıdır. Dolayısıyla yüz yüze eğitim ya da örgün eğitimin yerini online eğitim tutamaz. Ama bu süreç şunu gösterdi. Maalesef artık bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Tabii diş hekimliği eğitim de eskisi gibi olmayacak. Bu anlamda biz geleceğe yönelik olarak ne tür hamleler yaptık? Birincisi bir kere ders saatlerimizi Ankara Üniversitesi Senatosu'nun aldığı kararlar neticesinde çok azalttık. İkincisi derslerimizin aşağı yukarı %20'sini, yani pratik uygulaması olmayan derslerimizi artık önümüzdeki yıl online olarak vereceğiz. Dolayısıyla öğrencinin hem yüz yüze hem online eğitim görebileceği karma bir eğitim sistemine doğru evriliyoruz. Aynı zamanda öğrencilerimize vereceğimiz pratik eğitimde bakacakları hastalardaki kliniklerdeki eğitimde de çok büyük değişikliklere gidiyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın bununla ilgili olarak hazırladığı protokol ve talimnameler var. Bunların genelgelerine uygun olarak kliniklerimizi değiştireceğiz. Ama artık eskisi gibi bir diş hekimi eğitimi ve eskisi gibi bir hasta bakımı diş hekimleri için söz konusu olmayacaktır. Bunun hazırlıklarını en kısa sürede yapıyoruz. Önümüzdeki yıl eğitim sistemimizi buna göre çeşitlendireceğiz.
Evet hocam, yine sosyal medya hesaplarımızdan gelen bazı sorular vardı. Ben Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'ne gelirsem barınma imkanları nasıl olacak diye bir soru gelmişti.
Şimdi tabii fakültemizin kendine has bir barınma şeyi söz konusu değil.
Evet.
Ama Ankara Üniversitesi'nin çok çeşitli yerlerde son derece aşağı yukarı 5 yıldız otel kapasitesinde çok güzel yurtları var.
Evet.
Bu yurtlardan rahatlıkla faydalanabilirler. Aynı zamanda bizim fakültemizin bulunduğu, konumlandırdığı Beşevler bölgesinde çok sayıda özel yurt da var.
Bu özel yurtlardan da faydalanabilirler öğrencilerimiz. Aynı zamanda Beşevler bölgesinde hemen karşımıza Sabancı Kız Öğrenci Yurdu, onun yanında gene Şeker Öğrenci Yurdu ve birazcık daha ilerisinde Beştepe bölgesinde Mehmet Akif Ersoy Kız Öğrenci Yurdu da hizmet vermekte. Bunlar bizim fakültemize yürüme mesafesinde 5 dakika olan yurtlar. Dolayısıyla bu yurtlarda da öğrenciler çok rahat bir şekilde kalabilirler.
Evet hocam, yine sosyal imkanlarımızı tabii soranlar vardı. Üniversitemizin genel sosyal imkanları da çok yakınında. Olimpik yüzme havuzumuz başta.
Şimdi biz tabii bu anlamda çok şanslıyız.
Evet.
Çünkü üniversitemizin temel yerleşkesi olan 10. yıl yerleşkesi ya da diğer bir tabiriyle rektörlüğümüzün içinde bulunduğu Beşevler kampüsümüz bizim hemen yanımızda yer alıyor.
Evet.
Bu kampüsün içinde Ankara'nın en büyük olimpik seviyede yüzme havuzu var. Ve aynı zamanda bu yüzme havuzunun etrafında da gene koşu yolları ve çeşitli sportif faaliyetleri gösterebileceği işte tenis kortları, basketbol sahası, voleybol sahası bulunmakta. Dolayısıyla bizim öğrencilerimiz bu anlamda çok şanslılar. Çünkü böyle bir kampüsün içinde yer almak başlı başına hakikaten bir ayrıcalık ve spor faaliyetleri yapmalarına da gerek yok öğrencilerin.
Evet.
Bizim kampüsümüz ayrıca bir yeşil vaha gibi burada. Sırf yürüseler bile dinlenebilirler. Bu yeşillikte evet yani çimenlerin üzerine oturabilirler, arkadaşları sohbet edebilirler.
Yeterli tabii.
Aynı zamanda bu kampüsün içinde, kendi fakültemizde de kampüsün içinde de aşağı yukarı 4-5 tane kantin ve yiyecek yerleri de var. Bunlardan da çok rahat bir şekilde faydalanabilirler.
Oldukça şanslı olacaklar gelen öğrenciler ki yeni binamızda tüm hızıyla devam ediyor çalışmaları.
Çok şanslılar. İnşallah en kısa sürede bitirmeyi planlıyoruz ve bu yeni gelen öğrencilerimiz de orada eğitim almasını dört göze bekliyoruz.
Evet. Öğrenci arkadaşlarımıza da tekrar soralım. Belki başka soruları da vardır. Sevgili Şeyma, senin aklına takılan, hakkında olan başka bir soru var mıdır?
Takılan ya da
Merak ettiğin.
Ya aslında benim şu an aklımda başka bir soru kalmadı. Siz bütün soruları cevapladınız. Teşekkür ediyorum size.
ben teşekkür ederim Şeyma. Çok katıldığın için de teşekkür ederim. Sana da başarılar.
Ben de teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum.
Evet, Öncü Koleji öğrencisi Şeyma Koşal bizimle birlikteydi. Teşekkür ediyoruz biz de. Sevgili Çağrı, senin sorun var mıdır Sayın Dekanımıza?
Rica ederim.
Çağrı, herhangi bir sorun var mı bana?
Aklıma sadece şey takıldı da okulunuzda yaz şenlikleri tarzı eğlenceli şeyler oluyor mu?
Şimdi şöyle, bizde tabii Ankara Üniversitesi'nin kendi düzenlediği şenliklerin haricinde bizim fakültemizde şöyle bir şey yapılıyor. Her sene bu aşağı yukarı artık geleneksel hale geldi. Son stajların bittiği gün öğrencilerimiz bir konser veriyorlar. Bizim aynı zamanda kendi fakültemize has bir öğrenci orkestramız var. Onların hazırladığı bir konserle öğrenciler stajın bittiği son gün, yani finaller başlamadan 15 gün önce fakültemizde bir gün O yılı kapatıcı kendileri şenlik düzenliyorlar ama üniversitemizin çok büyük şeyleri, olanakları var. Ayrıca üniversitenin çok gelişmiş öğrenci kulüpleri var. Bu kulüplerde de istedikleri sosyal faaliyetleri öğrencilerimiz çok rahat bir şekilde yürütebilirler. Aynı zamanda bizim fakültemiz birinci sınıflara başlayan öğrencilere beyaz önlük giydirme töreniyle hekimliğe ilk adımlarını atıp artık mezuniyet töreniyle de bunu taçlandırıyorlar. Başka bununla ilgili olarak başka bir şenlik şeyimiz çok fazla yok.
Teşekkür ederim.
Üniversitenin tabii yüzlerce kulübü olduğunu söyleyebiliriz sevgili Çağrı. Bunlara katılabiliyorsunuz. Tüm öğrencilerimize açık olan kulüplerimizde sportif, kültürel, sanatsal faaliyetlere katılıp onlar için çalışabiliyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Eğlenceli geçeceğine de eminiz bu anlamda da. Oldukça fazla imkanı sahibiz. Teşekkür ediyoruz sana da.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Çağrı.
Gürkan Hocam, sizin eklemek istediğiniz noktalar var mıdır? Diş hekimliği eğitimiyle ilgili olarak.
Tabii yani bu diş hekimi, ben kendi fakültemi anlatmak tabii saatler sürer. Yani çok kısa sürede bunu anlatabilmeyi umarım becerebilmişimdir.
Evet.
Umarım birçok kişi de diş hekimliği fakültesi ne demek ya da Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde neler bulunuyor, kapsamı ne, umarım anlatabilmişimdir. Ama tabii böyle yarım saatlik bir programla anlatılacak gibi değil. İçinde yaşanmalı bence. Ve ben eğer aklında sağlık alanında bir yere girmek ya da doktor olmak ya da diş hekimi olmak isteyen öğrencilerimiz varsa bunlara şiddetle Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini tavsiye ediyorum. Türkiye'nin en iyi donanımlı diş hekimliği fakültelerinden biridir. Çok köklü bir geçmişi vardır. Aynı zamanda uzman, dalında uzman, yetkin öğretim üyesi kadrosuyla Türkiye'nin en iyi diş hekimliği fakültelerinden biridir. O yüzden bizi isteyen öğrencileri sabırsızlıkla biz bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben de çok teşekkür ederim bu imkanı bana tanıdığınız için, fakültemi tanıtma imkanı tanıdığınız için. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler hocam. Sevgili izleyicilerimiz, değerli öğrencilerimiz, sizlerle birlikte olmaktan biz de büyük bir mutluluk duyduk yine bugün. Ankara Üniversitesi online tanıtım günlerinde Diş Hekimliği Fakültemizi tanıdık. İki de değerli konuğumuz vardı. Öncü Koleji'nden Şeyma Koşal ve Arya Anadolu Lisesi'nden Çağrı Daldal bizimle birlikte oldular ve öğrencilerimiz adına onlar sorularını sordular. Yine gelen sorulara yanıtlar verdik. Yarın yine birlikte olacağız değerli konuklarımızla birlikte. Saat 11'de Eczacılık Fakültesi, saat 13'te ise Eğitim Bilimleri Fakültesi tanıtımlarıyla Ankara Üniversitesi'ni daha detaylı olarak sizlere anlatmaya devam edeceğiz. Bugün de konuğumuz Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Gürkan Gürdü. Yarın görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.